İstatistik Kurumu Başkanlığı'ndan
Enflasyon rakamlarının nasıl hesap edildiğini öğrenmek için Türkiye İstatistik Kurumu'na giden CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu içeriye alınmadı.
gelen arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarımın tamamı geçmişinde teknik olarak ekonomide, sosyal bilimde çalışan arkadaşlarımız, maliyede çalışan arkadaşlarımız.
Bunun üzerine Kılıçdaroğlu kapının önünde açıklama yaptı.
Tutarlı
Kılıçdaroğlu, TÜİK'in internet sitesinde açıklanan rakamlarla ilgili bilgi almak isteyenler kuruma gelip bilgi alabilir denildiği için geldiklerini ancak kabul edilmediklerini söyledi.
TÜİK'in internet sitesinde yazılı olan metni okuduk. Metin aynen şöyle değerli arkadaşlarım. Mevcut diyor ki bilgiye nasıl erişilir? TÜİK açısından bilgiye nasıl erişilir? Mevcut diğer kanallar yoluyla bilgi talebinde bulunmak istiyorsanız merkez teşkilatımıza veya bölge müdürlüklerimize başvurabilirsiniz. Ayrıca kim söylüyor bunu? TÜİK söylüyor. Ne diyor? Merkez teşkilatımıza gelebilirsiniz, her türlü bilgiyi alabilirsiniz. Biz de kendi internet sitelerinde yazılı olan davete uyarak geldik ve bilgi almak istedik. Şimdi TÜİK bu tablo aslında Türkiye'nin nereye geldiğini göstermek için çok önemli bir tablodur. Hiçbir gazeteci arkadaşımın, bizi dinleyen hiçbir vatandaşımın, hiçbir üniversitenin, hiçbir sosyal kuruluşun, hiçbir sivil toplum kuruluşunun unutmaması gereken bir gerçekle karşı karşıyayız. Devletin bilgileri, devletin sahip olduğu bilgiler ve bu bilgilerin nasıl toplandığına ilişkin açıklamalar ana muhalefet partisine yapılmak istenmiyor. Kapılar kapanıyor. Böylesine bir tabloyu Cumhuriyet tarihinde hiç görmedik.
Kılıçdaroğlu, TÜİK'in açıklanan enflasyon rakamlarının güven vermediğini belirtti.
Burası enflasyon oranlarını açıklıyor. Bakınız en son şimdi bugün sabah açıklanan aylık enflasyon 3.51, yıllık enflasyon 20.31. 21. Yıllık enflasyon 21 mi? 21.31. Evet. Şimdi bu rakamlar güven vermiyor. Bütün vatandaşlarıma açık ve net seslenmek istiyorum. Pazara gittiğinizde, elektrik düğmesine bastığınızda, doğalgazı yaktığınızda enflasyon gerçekten bunların iddia ettiği gibi mi? Yani 3.51 mi? Aynı şekilde enflasyon burası güven vermediği için bir grup akademisyen ve sosyal bilimci, onlar da enflasyon tahmininde bulunuyorlar. Onlar da piyasaya bakıyorlar, rakamlara bakıyorlar. Onlar da topluyorlar bilgileri. Onların verileri. Burası 3.51, onlar 9.31 aylık enflasyon diyorlar. Yıllık 21, onlar yıllık 58,63 diyorlar.